Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 36. haftanın AS Kadro seçimine hoş geldiniz. İstatistiklerimiz araştırıldı ve sizler için kadromu ben kurdum. Birazdan sizlerle paylaşacağım. Bu haftanın öncesinde şunları söyleyeyim. Bu hafta maçlar pazar günü saat 19'da, hepsi saat 19'da ve kadrolar önceden açıklanacak. O yüzden burada verdiğim oyuncuları kontrol etme şansımız olacak. Ona göre değiştirme şansımız da olacak. O yüzden hem YouTube yorumlardan hem de sosyal medyadan mutlaka maçtan önce kontrol etmenizi öneriyorum. Çünkü değişikliğe gidebilirim kadroda. Çok büyük oranda olmasa tabii ki bu değişiklik. 2-3 oyuncu var kafamda değiştirebileceğim oynadığı zaman veya oynamadığı zaman bazı oyuncuları değiştireceğim. Onu şimdiden söyleyeyim. Geçen hafta 35. hafta neler yaptık ona bir bakalım. Toplamda 124 puan aldı kadromuz. Genel sıralamada 1829'a yükseldi. Artık genel sıralamadan bayağı bir koptuk. Daha çok sürpriz oyuncu koyup haftalık sıralamada biraz daha iyi yerler almaya çalışıyoruz ki geçen hafta belki hem Muhammedi defansta olsaydı, Meunier ve Abdülkerim yerine de birkaç oraya defans koyabilseydik güzel puanlar alabilirdik ki verdiğimiz Koley gol attı kaleci, defans. Kaleye de belki Adana Demirspor'dan Muhammed Aliyev'i koymuş olsaydık bence çok daha farklı yerlerde olabilirdik. Bu arada forvetlerden de sadece Icardi tuttu. O da kaptan olduğu için iyi bir puan aldığımızı düşünüyorum. Geçen hafta için çok sıkıntılı süreçler geçirsek de özellikle Adana Demirspor maçında ben çok gerilmiştim bittiği zaman. Hem Balotelli hem Mendoza Atal'ın sıfır alması sakatlığından dolayı bayağı bir şoka uğratmıştı ki Pelkas'la Oğuz Aydın'ın da ekstra sürpriz olarak düşündüğümü belirtmiştim zaten. Bunların da puan alması bu hafta için öne attı. 36. haftaya gelelim şimdi. Kalecilerle başlıyorum. Birinci sıramda her hafta olduğu gibi artık Muslera'yı çıkarmayı düşünmüyorum. Bir kere yaptım o hatayı ve iki kalecimin de puan alamadığı bir haftada Muslera puan almıştı. Uğurcan Çakır ikinci sırada olacak. Burada Trabzonspor'un ben İstanbulspor'a karşı artık bir clean sheet alabileceğini düşünüyorum. Yani ihtimaller dahilinde. Burada kadro önemli tabii ki. Kadroya göre belki Livakovic'i de alabilirim Uğurcan'ın yerine. Livakovic 3. sırada, 4. sırada Slovik. Sahasında Samsunspor konu geçecek Konyaspor. Clean sheet alma ihtimalinin bulunduğu takımlardan biri bu hafta benim için Konyaspor. Onu belirteyim. Evet, defans oyuncularıyla devam ediyorum. Thomas Meunier ilk 11 başlarsa mutlaka kadromda olacak. Başlamadığı durumda kadroma almayacağım Meunier'i. Onun yerine Trabzonspor'dan başka bir defans oyuncusu alabilirim. Veya Wink şu an listemde ilk sırada yani. Wink'i de Meunier yerine alabilirim. Abdülkerim Bardakçı gole de yakın bir defans oyuncusu Galatasaray'da. Bu maçta da Duran toplardan belki yine bir iş yapma ihtimali var. 2 gollü bir maç hatırlıyoruz, en son gol attı. Yine olabilir. Guilherme var. Bu haftanın bence en çok puan almaya yakın defans oyuncusu diyebilirim. Clean sheet açısından iyi. Ofansif açıdan da takıma önemli bir katkı veriyor. Gol attığı zaman şaşırmıyoruz. Penaltı kullandığı zaman şaşırmıyoruz. Böyle bir defans oyuncusu. Guilherme'yi kadroma aldım. Ferdi Kadıoğlu yedeğimde. Alternatiflere geçiyorum. Hadergjonaj, Alanya Spor'da skora katkı anlamında takımın istatistik olarak en öne çıkan oyuncusu şu anda. Kitsu'yu Ankara Gücü Hatay deplasmanında. Bence o maçta Ankara Gücü'nün galip gelme ihtimali var ama Hatay'da düşmemek için oynuyor. Karşılıklı goller izleriz belki. Kitsu'nun da ofansif anlamda verdiği katkıdan orada skora katkı verme ihtimali var. Aynı tabii Muhammed'i kendisi aslında Antep'le karşılaştık. Antep'te biraz canavliyle oynuyor. Skor bulacağını düşünüyorum ben Antep'in. Muhammed'i de alınabilir. Adana Demirspor'dan bu hafta oyuncu almayacağım. Yani 2 haftadır alıp sıfır çekiyoruz. Bu hafta düşünmüyorum. Biraz küsmek gibi oldu Adana Demirspor'a ama daha iyi oyuncular var bu hafta. Van Drongelen yine alınabilir. Opoku alınabilir. Golcü bir stoper. Wink dediğim gibi 2 yıldız oyuncum. Sequeira aynı maçtan Emirhan Topçu karşılıklı olarak verdim. Emirhan Topçu'nun da son 2 haftada skora katkı verdiğini unutmayalım. Geldik orta sahalara. Orta sahalarda Aytaç Kara bu haftanın yine sürpriz adaylarından biri Kasımpaşa'da. Herkesin Hajradinovic aldığı bir günde siz Aytaç Kara'yı alarak belki daha karlı çıkabilirsiniz bu hafta. İstatistiklere baktığımda Aytaç Kara'nın son haftalarda daha fazla şut çektiğini, Hadergjonaj'ın ise daha fazla kilit pas yaptığını gördük. Oğuz Aydın Alanya Spor'da hemen hemen son 8 haftada hep skora katkı yaptı. Bu haftada yapmasını bekliyorum. Oğuz Aydın'ın Beşiktaş'a karşı iç sahada gol bulmasını bekliyorum. Enis Bardi son 2 haftada gol attı. Bu haftada benim için bir gol atarsa güzel olur. 2 atarsa da daha iyi olur. Enis Bardi bir sürprizim. 6.5'luk fiyatıyla da kadronuzu almanızı tavsiye ederim. Bu hafta Aytaç Kara, Bardi ve Olawoyin benim sürpriz isimlerim. Dries Mertens her hafta, herkesin her hafta kadrosunda olan Dries Mertens. Dušan Tadic de yine hemen hemen herkesin kadrosunda olacaktır ama uzun zamandır skora katkı veremiyor. Kayseri maçında bence artık o beklediğimiz Dušan Tadic bence geri dönecektir. Yedeğinde de Olawoyin olacak. Alternatif olarak Muçi olabilir. Efkan Bekiroğlu burada olabilir. Endao kadroda olabilir. Emre Kılınç. Yani orta sahalarda Yıldızlı oyuncularım dışında çok fazla güvendiğim bir oyuncu da yok açıkçası. Pelkas uzun süredir skora katkı veriyor. Sivas deplasmanında da verebilir. Pelkas alınabilir. Thiam sakatlığı sebebiyle soru işareti koydum. Alırsınız ve almazsınız artık orayı takip etmek lazım. İlk 11'de çıkarsa da alınabilir anlamında. Larsson Antalyaspor'dan alınabilir Kasımpaşa maçında. Forvetlere geldik. Mauro Icardi bu hafta kaptanım olacak. Yedeğinde Onuachu olacak. Kaptan yedeğinde, onun da yedeğinde Dzeko ve Batshuayi'den biri olacak. Hangisi ilk 11 başlarsa onu almayı düşünüyorum. Onuachu'nun da bir sakatlığı olduğunu ama sakatlığının çok ciddi olmadığını, dinlendirildiğini haberlerden öğrendik. O yüzden Onuachu'nun oynama ihtimaline karşı kadroyu aldım. Eğer oynamazsa Balotelli 2 yıldızlı oyuncu. Manay belki Sivas'tan yine alınabilir. Nado Costa da alınabilir. Yıldızlı oyuncular dışında da herhangi bir oyuncu düşündüğümü söyleyemem. Yine Ahmet Aslan var. Alanyaspor Beşiktaş maçında skora katkı verebilir. Cenk Tosun olabilir. Sow, Sandberg olabilir. Umut Nayır olabilir. Kaptanlara geldik. Icardi ilk sırada, her ne kadar deplasmanda da olsa Icardi ve bu şampiyonluk yolunda gol bulması gereken bir Galatasaray'ın mutlaka Icardi ile gol bulacağını düşünüyorum. Ve zaten formda da gidiyor son maçlarda Icardi. Boş geçmiyor. Bu maçta da boş geçmeyecektir. En azından bir penaltı golüyle Icardi atarsa memnun oluruz. İkinci olarak Onuachu yedeğinde olacak. Eğer forvet olarak başka bir isim alırsam Dzeko'yu belki ikinci yedeğim yaparım. Yani ikinci sırada kaptan adayım olur. Oğuz Aydın üçüncü sırada orta sahadan yapacakları için Aytaç Kara da sürpriz olarak bu haftanın 3 ve 4. Kaptan adayları. Son olarak da teknik direktör olarak ya Galatasaray'da Okan Buruk, Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan birini almayı düşünüyorum. Okan Buruk deplasmanda belki daha fazla puan alma ihtimali olduğunu düşündüğüm için Okan Buruk'a gidebilirim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. 36. hafta ile ilgili kendi düşünceleriniz veya benim gözden kaçırdığım oyuncular varsa mutlaka siz de bahsedebilirsiniz. Benim yazdığım oyuncularda herhangi bir sakat, eksik falan olabiliyor, bazen yakalayamıyoruz. Arkadaşların da bilgilendirme amaçlı siz de yazabilirsiniz. Ben de gördüğüm zaman zaten son dakikaya kadar bunları burada belirtiyorum açıklama kısmında. Oradan da takip edebilirsiniz yorum kısmında, pardon. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Herkese bol puanlı haftalar diliyorum. Hoşçakalın.